Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Hızlı bitirdiğimiz 2021'den sonra 2022'ye de Ocak ayında hızlı bir giriş yapıyoruz. 19 Aralık'ta Oğlak Burcu'ndaki Venüs'ün retro hareketi Ocak ayı boyunca da devam ediyor olacak. Ve yine Aralık sonunda Balık burcuna geçen Jüpiter Ocak ayı boyunca Balık burcundaki seyrine devam edecek. Bizi Jüpiter en azından Balık burcunda Ocak boyunca destekliyor olacak. 2 Ocak'ta iletişim gezegenimiz Merkür'ün burç değiştirdiğini görüyoruz. Kova burcuna geçen Merkür 13 Ocak'a kadar ileri konumda Kova burcunda ilerleyecek. Daha sonra 13 Ocak'ta retro hareketi var. Ocağın ikinci yarısında Merkür'ün retrosuyla karşı karşıya olacağız ve 26 Ocak'a kadar da Kova burcunda retro hareketine devam edecek Merkür. İletişim gezegenimiz Kova burcundayken bizleri nasıl etkiliyor? Kova burcundaki Merkür bizim düşüncelerimizi, algımızı biraz daha mantık odaklı ve özgürlükçü halde kullanmamıza sebep olur. Bu anlamda bir etki verir. Toplumsal konulara karşı daha duyarlı oluruz. Sosyalleşmek, grupların içinde yer alma isteğimiz ağır basar. Aynı zamanda farklı bakış açılarıyla olaylara yaklaşmak mümkündür Merkür Kova burcundayken. Özellikle 13 Ocak sonrası retro harekette olduğu zaman Merkür bu dönemde sosyal hayatımızın içinde bir takım iletişim aksaklıkları yaşayabiliriz. Aynı zamanda teknolojik aletlerle ilgili de ocağın ikinci kısmında problemler, aksamalar yaşamamız mümkün. Ve yine ocağın başında 2 Ocak'ta bir yeni ayımız var. Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek bu yeni ay. Biliyoruz ki yeni aylar yeni başlangıçları, yeni fikirleri destekleyen görünümler. Daha ılımlı ve yumuşak enerjiler barındırıyor dolunaylara göre. Ekonomik süreçleri ve sorumluluk almayı ilgilendiren bir yeni ay süreci olacak bu Oğlak Burcu'nda yaşayacağımız yeni ay. Bazı konularda yeniden yapılandırmalar gündeme gelecek. Hem bireysel anlamda hem de toplumsal anlamda bunu destekleyen bir süreç olacak. Mevcut düzende kalma konusunda ısrar edersek biraz daha zorlu geçireceğimiz bir dönem olabilir. Değişimlere karşı direnç göstermemek çok önemli. Zaten 2021'in de teması buydu. 2022'de de bu tema devam edecek. Değişimlere karşı çok direnç göstermememiz gerekiyor. Fakat bu yeni ay ile birlikte bu Direnç göstermeme konusunu çok da cesaretle böyle ayaklarımız yerden kesilerek rüzgara kapılma olarak değerlendirmemek gerekiyor. Temkinli ve gerçekçi de davranmamız gereken bir süreç olacak. Ve yeni aydan sonra 9-11 Ocağa baktığımız zaman daha olumlu, bizi destekleyen açıların olduğunu görüyoruz. Bizim Mayıs 2021'de niyetlendiğimiz, bir başlangıç yapmak için planladığımız konularda ilerleme şansımızın olduğu dönem olacak 9-11 Ocak süresince. Aynı zamanda ikili ilişkileri de tamir etme fırsatını bulacağımız günler olacak. Bu anlamda değerlendirebiliriz bu süreci. Daha sonra 12 Ocak'ta zor bir açıyla karşılaşıyoruz. 13-14 Ocak artık Merkür'ün retro hareketine başlamak için durağan konumda seyrettiği zaman ve yine 16 Ocak'ta sert bir açı var. O zaman 12-16 Ocak arasında biraz daha temkinli olmak gerekiyor. Geriye dönük konular çatışmalı bir şekilde daha çok karşımıza çıkabilir bu dönemde. Aynı zamanda aklımızdakiyle hayata geçirdiğimiz konuların birbirini çok tutmadığı, uyumsuz olduğunu görebiliriz bu dönemde. Bize de bu tarzda davranışlar gelebilir. O anlamda biraz daha hareketlerimizde gerçekçi kalmaya dikkat etmek gerekiyor. Çok böyle ideallerin, hedeflerin yüksek yüksek olup harekete döndüğü zaman birbirini tutmaması hali olabilir. Bir de bu dönemde çok fazla dolduruşa gelmemek gerekiyor. Manipülasyonun insanların birbirleri üzerine güç dengelerini sağlamak için yönlendirme yapacağı dönemler olduğundan manipülasyonun çok öne çıktığı dönemler bu dönemler. 12-16 Ocak arasında biraz daha sakin kalmaya dikkat etmek gerekiyor. Ve 18 Ocak'a geldiğimizde 18 Ocak'ta da bir dolunayımız var. Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek bir dolunay. Bu dolunayın etkileri biraz sert olacak. Yine 2021'e gidip Ağustos aylarına bakarsak eğer o dönemde karşılaştığımız konularla ilgili bir takım tamamlanmaları yaşayabileceğimiz bir dolunay olduğunu görüyoruz. Psikolojik anlamda kendimizi çok fazla güvende hissetmeyeceğiz ama güven ihtiyacını da çok yoğun olarak yaşayacağımız bir dönem olacak bu. Bazen düzenimizi değiştirmekle ilgili, bazen de ilişkilerimizi zorlayarak o güven arayışında uğraşıyor olacağız dolunay süresince. 24 Ocak'ta bizim irademizi nasıl ortaya koyduğumuzu gösteren Mars burç değiştiriyor. Oğlak Burcu'na geçiyor. 6 Mart'a kadar da uzunca bir süre Oğlak Burcu'nda seyrine devam edecek. Mars Oğlak Burcu'nda kendini çok rahat hisseder, yücelir. Çünkü Oğlak Burcu'nun o düzen kuran, sorumluluk olan yapısıyla Mars'ın savaşçı ruhu çok güzel birbirini destekler. O zaman bu dönemde özellikle de Ocak ayının son haftası olarak baktığımızda daha fazla başarı odaklı hareket etmek isteyeceğiz. Yeri geldiği zaman sorumluluk almaktan kaçınmayacağız. Aynı zamanda rekabet edebilme motivasyonumuz da yüksek olacak. Maddi süreçlerin manevi süreçlerden daha ağır basacağı bir dönem olacak ocağın son haftası diyebiliriz. 29 Ocak'ta dikkat edilmesi gereken bir gün. İletişimde gerginlikler, karşılıklı güç gösterileri olabilir ve fiziksel hassasiyetler de olabilir. Sağlık konusunda da biraz dikkatli olmamız gereken bir gün. 30 Ocak'a geldiğimizde artık ay sonunda bizim değer duygumuzu gösteren Venüs'ün yapmış olduğu retro sona eriyor. Venüs ileri harekete geçiyor ve bundan sonra artık biz de hem ilişkilerimizde hem de maddi hayatta biraz daha rahat önümüzü gören bir noktada olacağız. Evet, bu görünümler sizleri nasıl etkiliyor? Şimdi ona bakalım. Ocak ayı sizler için oldukça önemli bir ay olacak. Bireysel kararlarınız ve ikili ilişkileriniz ön planda olacak. Gündeminizde aşk hayatı ve değerlerinizin sorgulanacağı bir ay Ocak ayı. Merkür'ün Kova burcuna geçişiyle birlikte zihniniz daha çok kazançlarınız üzerine yoğunlaşacak. Yeni gelir kaynakları yaratma konusunda daha fazla düşünüyor olacaksınız. 15 Ocak'ta ise Merkür'ün retroya geçişiyle birlikte maddi konularda geriye dönük sorunlar biraz daha gündeminize gelebilir. Onlarla ilgili belki bir takım düzenlemeler yapmanız gerekebilir. Bu anlamda daha önce yapmış olduğunuz hataları görüp ileride onları tekrarlamamak üzerine ders çıkarabilirsiniz Merkür Retro sürecinde. 2 Ocak'ta sizin burcunuzda gerçekleşecek bir yeni ay var. Etkileri de gayet olumlu bir yeni ay. Sizi kişisel olarak oldukça etkileyecek. Yeni kararlar alacaksınız bu dönemde. Özellikle Ocak ayının ilk yarısı da bu etki görünüyor. Yeni bir takım başlangıçlar söz konusu olabilir. Aşk hayatınızda önemli gelişmeler olabilir. Bir ilişkiniz yoksa yeni bir ilişki başlayabilir bu dönemde. Fakat Venüs Retrosu etkisinde <laughs> olduğumuzu unutmamakta fayda var. Ocak sonuna kadar beklemek bu anlamda sizler için daha hayırlı olacaktır. Yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili bir takım fırsatlar yakalayabilirsiniz. Yakın çevrenizin de sizi son derece desteklediği bir dönem olacak ocağın ilk yarısı. Bütün oğlaklar ve yükselen oğlaklar bu yeni aydan etki alacaklar, yoğun etki alacaklar ama özellikle 30 Aralık 5 Ocak arasında doğmuş olan oğlaklar daha da yoğun bir etki altında olacaklar bu yeni ay sürecinde. 9-11 Ocak'a baktığımız zaman güzel açıların olduğunu görüyoruz. Bu dönemde fikirlerinizle, iletişim tarzınızla kendinizi ortaya net bir şekilde koyabileceğiniz, gayet güzel desteklendiğiniz bir zaman olacağını söyleyebiliriz. Fark edilmek, etki yaratmak için kullanabileceğiniz günler 9-11 Ocak aralığı. 12-16 Ocak'a baktığımızda ise burada daha sert etkilerin olduğundan bahsetmiştik. Bu dönemde gizli düşmanlıklara karşı biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Bir takım gizlenen bilgiler olabilir ya da yanlış verilen bilgiler olabilir. Bunlardan zarar görülebilir. Bunlara biraz daha dikkat etmek önemli. Seyahatlerde bir takım aksaklıklar olabileceğinden yapacağınız seyahatler varsa bu 12-16 Ocak arası daha temkinli olmaya dikkat edebilirsiniz. Yine bugünlerde sağlığınıza da daha özen göstermeniz önemli. Ve 18 Ocak'ta da Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Ocak ayının ikinci yarısında bu dolunayın etkisi şekillendirecek aslında. Biraz daha sert etkili bir dolunay. Sizi de daha çok ikili ilişkileriniz, işbirliği içinde olduğunuz alanlar ve ortaklıklar üzerinden ilgilendirecek bir dolunay olacak. Aşk hayatınızda belki bir tamamlanma yaşayabilirsiniz bu dolunay süreciyle birlikte. İkili ilişkilerinizde alacağınız kararlar olacaktır ama bu dönem özellikle manipülasyonlardan uzak durun karar alırken. Yani ne siz manipüle edin etrafı ne de aldığınız kararlarda çevrenin manipülasyonundan etkilenmiş olmamaya dikkat edin. Çünkü bu etkilerin sizler için daha yoğun olduğu dönemler olacak.
Ne demiştik? Bütün oğlaklar ve yükselen oğlaklar bu yengeç dolunayından etki alıyor ama 16-20 Ocak arasında doğmuş olan oğlaklar daha yoğun etkilenecekler. Ve Ocak ayının son haftasına geldiğimizde 24 Ocak'ta Mars Oğlak Burcu'na geçecek. Mars'ın Oğlak Burcu'na geçişiyle birlikte yine sizin burcunuza geçiyor Mars ve kuvvetli de olduğu bir yerde. Hayatınızın her alanında daha aktif olmak isteyeceksiniz. Daha ön planda olmak isteyeceksiniz. Her alanda girişimlerden kaçınmayacaksınız. Sorumluluk almaya istekli olacaksınız. Yani bu dönemde kendinizi ortaya koyma motivasyonunuz yüksek olacak diyebilirim. Evet, Ocak ayı sizler için bu şekilde. Önümüzdeki ay tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.